Mebrure anne, çıkıyor musun?
Ha ablanı aradım ama şarjı bitmiş herhalde.
Ya bizimkiler miras miras diye bunaltmıştır, ondan kapatmıştır telefonunu.
Aman kızım deme öyle ya. Yani ben bilirim. Üf, gerçi ablanınki başka türlü ama öyle parayla pulla mutluluk da huzur da olmuyor.
Gülru da aynı senin gibi. Hesaplamadı, ya aklından bile geçirmediği bir mirasın sahibi oldu. Ya kafası maddi olarak rahat olacak ama ablamı biliyoruz değil mi? Hayatında değişen bir şey olmayacak. <laughs> Hatta ben eniştemler ve Yonca için çok büyük değişiklik olacağını düşünüyorum. Artık kızı kim bilir para para diye nasıl yerler.
Aa, ayıp kızım deme öyle.
Hadi ben de seninle çıkayım bari. Ne arıyorsun?
Hey Allah, ben nereye koydum ki bunu?
Nerede şu bir bu? Ya son zamanlarda kafası yerinde değil. Ya da son aylarda mı desem?
Aman neyse. Ay ben de senin kafanı şişirdim ya. Boş ver işte, boş ver.
Saçmalama. Ya okuldan çıkınca yanına gelirim, tamam?
Şşş.
Aa, bizim Taner'le akşam programımız vardı da.
E yani?
Oğlum.
Ya anne kırk yılda bir yapıyoruz ya, ne oğlumu?
Neyse abla, takma kafana. Ya Gülru seni mutlaka gönlünü alır. Arayacağım seni, tamam mı?
Tamam tamam hadi konuşuruz, hadi bay bay.
Hadi sıkma canını, öptüm. Ablamı sinir etmiş. Ne oluyor bu kıza böyle?
Çok çalışıyor çok. O kadar çok stresli ki.
Aa, yoksa sevgili çok özel asistanı Selin Hanım yüklerini hafifletemiyor mu yani?
Ya görüyor musun anne, konuyu nereden nereye getiriyor ya?
Hı? Sana ne kocacığım? Sana niye dokunuyor bu?
Kızım ne gereği var sabah sabah şimdi?
Mesela gerek yok diye ben de sana o gıcık kızın sana nasıl yalakalık yaptığını sormuyorum Mebrure anne, değil mi?
Ay yok, ne alakası var canım kızım, ben atölye bölümünde çalışıyorum, onu görmüyorum bile.
Yani Çiçek, şu kız için annemin bile ifadesini alıyorsun. Sana artık inanamıyorum ya.
E hadi çocuğum ama birbirinizi yemeyin. Ya akşam ne güzel romantik romantik baş başa yemek yiyeceksiniz işte.
Tabii tabii ben burada kaş göz işareti yapmasam o romantik yemeğimiz de yalan olacak.
Aman aman bitmez sizin kavganız, ben çıkıyorum geç kalmayayım yoksa. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi hadi çıkalım. Artık finaller falan da giremeyeceğiz. Yemek de yalan olacak, hadi.
Bak lafa daldık. Arabalar serviste unutuyorduk. Bari anneme yetişelim hadi.
Vuslat zamanı Mebrure. Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.